Sonra bunun gerçek olmadığını düşünüp babasına sormuş.
Hı hı.
Ve babası da oraya yeni bir park yapacaklarını söylemiş.
Sosisi şöyle durur. Bunlar da getirdiler sıkıyorlar yani. Şöyle getirdikleri gibi yiyeceğim.
Sonra bundan da pek emin olamamış.
Hmm.
Evet.
Şöyle.
Sonra da bilir ki ablam demiş.
Sos biraz tuzlu. Sosis de baharatlıydı.
Sonra ablasına gitmiş.
Fiyat olarak aşırı uygun. yetmiş T L ama belki tavuk burger falan daha çok bana geçebilirdi.
Ablası da oraya sonunda buraya güzel bir A V M yapılacak demiş.
Hani bu evet benim için ilk bir de şey bir deneyim, ilk bir deneyim ama sosisin kalitesi falan hani zaten belirtmişler bu arada şey diye, adını sen getir.
Ama en sonunda dedesine sormuş. Dede, sence buraya ne yapacak?
Tavuk diye ama bana böyle tam vurmadı ya.
Bir tane alışveriş merkezi mi?
Hı.
Bir park mı?
Sosis bence yani tavuk ürünü kullanılacaksa da gerçekten ee, katkısız olmalı diye düşünüyorum.
Yoksa yeni bir site mi? Ve dede de, dedesi de hadi gel bakalım demiş.
Çünkü lezzet olarak çok yavan bir sos.
Ve gitmişler ve bakmışlar.
Aşırı sos da böyle ağır bir tuzlu.
Ve dedesi söylemiş.
Yani kurban etine şık olmadı ya. Vallahi üzüldüm.
Bu insanlar arkeologlar.
Çünkü burayı hem sosyal medya hem de işte gittik gelen arkadaşlarım vardı.
Arkeologlar yeri kazıp yerdeki buldukları eşyaları sergil eşyalar
Yani belki bilmiyorum hamburgerleri falan biraz daha farklı olabilir. Ben sadece bu ürünü özellikle benim kafama söyleyen kişiler ondan sonra ve benim de merak ettiğim e,
Hı.
eski zamanlarda kalma eşyaları arıyorlar demiş.
ürünlerden bir tanesiydi ama sosu bugün özellikle bilmiyorum çok tuzlu ve bence sosis de kullanılmaması gereken bir sosis.
Çocuğu da peki eski eşyaları ne yapacaklar demiş.
Çünkü bunu
Hı hı.
Ve bu eski eşyaları önceden önce
biraz daha lezzetli hale getirebileceğini düşünüyorum bu sosisin. Kesinlikle ya gerçek sosisle yapın, tavuksa da bunu yüzde yüz tavuk etiyle yapılması gerektiğini düşünüyorum.
fırçalarla arıtıyorlar. Ve insanlar nerede yaşamış, neler giymiş, eski zamanlarda neler kullanmış,
E, çünkü tavuğun lezzetini baskılayan baharatlar da var e, ve o baharatlar da bir lezzet vermemiş.
Hı hı.
bunları
Ağır karman çorman ediyor. Güzel bir inovasyon düşünmüş, güzel bir tasarım, hani bir şey.
bunları arıyorlar
Demiş. Ha,
Mekan güzel
demiş.
arkeologların görevleriymiş.
temiz ama bence sosise bir müdahale
Anne bir de bunun kedisi
Sonra?
gerekiyor burada çünkü yani diyorum hadi sosu
varmış, Haman kedisi varmış, Harman
Hı hı.
tuzlu olsun
kedisi varmış
Harman.
ama sosisin kendi tadı yani diğer ürünlerini denemediğim için onunla ilgili bir şey söyleyemem
ve o hala orada insanın hazine aradığını düşünüyormuş.
<chuckles> O kadar mı?
herhangi bir. Hamburger falan da var.
Evet.
Belki onlar daha böyle